Günaydın. İki günlük çöl turumuz var. Ona gidiyoruz. Sonra da üç gün, iki buçuk günümüz falan kalıyor. Normalde üç gün düşünmüştük çöl turunu. İki gece üç gün. Sonra dedik ki bizim iki gece çölde ne işimiz var? Döneceğiz, sonra Fes'e falan gitmeye çalışacağız. Bakalım gidebilirsek. Şimdi şey bekliyoruz. Servis bekliyoruz. İki ge- pardon bir gece iki güne kişi başı altmış euro verdik. Böyle. İçinde kahvaltı, konaklama, akşam yemeği iki günün. Deve turu var. Ya develere binme konusunda ben yoldaki hayvanları gördükçe zaten atlar, eşekler aşırı üzülüyorum. Çok yüksek ihtimal o sıcakta o deveye binmeyeceğim ve yürüyeceğim. Bilmiyorum. Arkadaşım da diyor ki onların zaten diyor sırtında doksan litrelik işte hörgüçlerinde su deposu var falan filan diyor da beni çok ikna edemedi açıkçası. Deneyeceğim. Binmemeyi deneyeceğim daha doğrusu. Bakacağız. Şimdi burada bekleşiyoruz turistlerle birlikte. Otobüs bizi almaya geldi de. Aa bak birine yer kalmadı. Daha kalmış. Full erkek. Üç tane kadınız. Üç tane kadın, on erkek. Böyle bir ortam var. Bir tane daha kadın. Çöl için yola çıktık. Şimdi bir saat gittik, bir mola verdi şoför. Bilmiyorum, çok açım, kahvaltı falan mı demişlerdi ama henüz kahvaltı yok. Bakacağız, hiçliğin ortasındayız yani şu an.
Böyle dizmişler. Üstündekiler domates, ne bunlar dedim de. Bunlar tajin yapmak için buranın yöresel bir yemeği, kaplar. Bunların içine e, konuyor böyle kuskus koyuyorlar, et koyuyorlar, sebze koyuyorlar. Güveç, bizdeki güveç mantığı. Ya buradaki e, dinlenme tesislerinde geçen gün bir yerde durduk. Üstünde kolanın dört buçuk dirhem yazıyor. Bana yirmiye satmaya çalıştı. Ben aldım tabii. <laughs> Satmaya çalıştı ve başarılı oldu. Çünkü <laughs> ve sattı da yani. <laughs> Burada da mesela bunlar kesin yirmi dirhem falan vardır. O kadar gereksiz ki. Çok susamış olman lazım geçen benimki gibi. Burada turistik şeyler var. Bakalım neler. Bakalım bakalım neler var. Taş varmış sadece ya. Ha. Yine mi? Geçen gittiğimiz yerdeki gibi. Hi. No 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 thank you. dört saatlik bir yolculuğun sonunda geldik. Yani nereye geldik? Game of Thrones'un sahnelerinin çekildiği bazı yerler var. Orayı gezdirecek şimdi rehber bize. Hava aşırı sıcak. <sighs> Sıcak ve ben aşırı yandım. Aşırı yandım. Sırtıma domates gibi. Şimdi bir yere geldik ama.
Someone need the toilet inside.
Okey.
Somebody they don't need it, you can just right here.
Tuvalet. Aa bak su var işte burada.
Okay, just everybody, just everybody, you have to pay three dirham. Three dirham for your toilet, okay?
Ben benim işim yok şu an.
It's just small queens from India. Life Sri Lanka.
Böyle bir köydeyiz ama güneş nasıl yakıyor? Nasıl, nasıl, nasıl? Berberiler.
Bu e, Fas, Tunus, Cezayir'de çölde yaşayanlara berberi deniyor. Bedevisi değil de berberi. Berberi ayrı bir millet mi diyeyim? Irk değil de ne olur bilmiyorum. <laughs> Sadece bu kadar bilgim var. Bir de geldiğimiz turda full erkek. Üç, üç kızız galiba. Aynen üç kızız. Hintli sanmıştım da Sri Lankalılar falan var. E, kibar çocuklar ya. Severim Hintlileri de. O tarafı severim bilirsiniz. <laughs> Çokça bahsediyorum zaten. Kamerayı ayarlamayı hala öğrenemedim. Öğreneceğim. Az kaldı. Sıcak. Gölge bile sıcak. Çöl yani sıcak <laughs> olacak yani. Çok daha bir şeyini beklemiyordum. Ama şey yaptım, giyindim. Giyindim çünkü çok yanacağım ve güneş kremimi sürdüm. Yoksa burada var ya böyle şey olacağım, yengece döneceğim yani. Adam nereye gitti? Adam. Çöle üç gün ayırmak bence çok mantıklı değil. İki gün yeter. Çünkü çok sıcak hava. Haziran'ın sonundayız yani. Nemli bir sıcak yok ama böyle kuru kuru beynine işleyen bir sıcak var şu an. Zor. Zor şartlar altında. <laughs> Zor şartlar altında şey yapıyoruz. Burası UNESCO tarafından korunuyor. elliden fazla film çekilmiş. En son Gladyatör ikinin de ee, şeyi seti geçen hafta mı, geçen ay mı dedi. Orasını çok anlayamadım. Çekilmiş burada. Çok güzel. Game of Thrones'un bazı sahneleri de burada çekilmişti. Sanırsam yanlış hatırlamıyorsam lekesizler falan vardı. İşte kalesi ellerinin üstünde kaldırıyorlardı. Hatırlamıyorum.
Torch chief, he protected the village the Hakim. In Two hundred years ago. one thousand two hundred years ago, okay? The fortress, like we are completely uh, Berber, Amazigh, but each each each, each tribe is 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 is, is different, okay? But the city completely it's it's it's, it's the, the Arabic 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 city. But now three thousand people, three thousand extra, yes, it's from from the area, from the village and from the area. And here can you see the list? Can you see the list of all movies were taken here? The first film is Ali Baba in uh, fifty-four. The second one is uh, what? Uh, the Sodom and Gomorrah, Lawrence of Arabia, Indiana Jones, King Jim, uh, Samson and Delilah, The Mummy, Gladiator.
Berberice şu da. Ay. Öğlenin birinde. Akıllı işi değil, gerçekten söylüyorum. Geleceksiniz yazın gelmeyin, kışın gelin. Şurada gladyatörün çekildiği yer var. Göstereyim. Şurası görünüyor mu? Evet, görünüyor. Aşırı sıcak. Kamerayla şey kameram ısınmış. Telefonla çekmek zorunda kaldım. Aşırı, o kadar sıcak ki hiçbir şey dayanmıyor şu an buraya. Kanter içindeyiz. Burada elliden fazla film çekilmiş işte. Game of Thrones en son şeyin Fas'ın bir dizisi çekilmiş. Gladiator, Kleopatra. Bu sıcağın üstüne öğlen saat bir. Bu rüzgar çok iyi geldi. Aşırı iyi geldi. Bir hiçliğin ortasındayız resmen. Gerçi şu taraf solum e, ağaçlıklı, yeşilli, su falan akıyor. Diğer taraf, sağ tarafım çöl. Gerisi sahraymış zaten. Şu an bizim olduğumuz yer Eskişehir. Şu, şu taraf, burası Yenişehir. E, halk burada yaşıyormuş. Bu Eskişehir'de sadece altı tane aile kalmış. Burada elektrik de yokmuş. E, panellerinden gelen enerjiyle ısınıyorlarmış. Ayrıca bir elektrik çek, çekilmiyormuş yani Yenişehir'den. Buradaki yaşayan halka Berberi deniyor. Şu yeşil kısımda da Yahudiler yaşıyormuş. Şurada yeşil sular akıyor ya. Yahudiler yine işini biliyor ya. <laughs> İnsanlar.
O kadar yorulduk ki yani öğlenin sıcağında kaleye falan çıktık ya. Şimdi yemek yedirmeye bir yere getirdiler. Öğle yemeğini kendimiz yiyoruz biz. Şey, e, ne söyledik? Tajin, sup, çorba, bir de bir Marrakeş'in, pardon Marrakeş'in diyorum. Fas'ın bir tatlısını söyledik, birlikte yiyeceğiz. Melomla yüz otuz dirhem. Çok yoruldum ya, <laughs> hiç enerjim kalmadı. Sıcakta çöl. Haziran'ın sonunda çöle gitmeyin. <laughs> Ya da gidin ya, bir daha nerede gideceksiniz? <laughs>
Gidebiliyorlar.
Şeyin neydi bu? Bunun adı? Tajinin içinde zeytin var. Bunların zeytin ağaçları çok olduğu için muhtemelen her şeyin içinde zeytin.
Pişirmişler.
Et de tam senin sevdiğin gibi yağlı yağlı. <laughs> Bir tane söyledik. Ya bir menü söyledik. Fix menü var. İçinden seçiyorsun çorba, tajin ya da işte kuskus falan var. Bir de eee, tatlı söyledik. Marrakeş tatlısı. Birlikte, üçü birlikte yüz otuz dirhem. Ne kadar? on üç lira falan ediyor işte.
Çok sıcak.
Ben tuz istedim, böyle getirdiler. Böyle. <laughs> Tuzu yok. Tuz çileyim azıcık.
Çok koyma.
<laughs> Tuz çile.
Çöle gideceğiz. Dehidrate olmayalım.
Hiç tuzu yok ama. Ya benim anlamadığım mesela kuskusu da aynıydı. Bunlar pişiyor ya bu sebzeler. Şöyle göstereyim. Bunlar pişiyor ya. Şunlar pişiyor ya. <laughs> Şey böyle. E, tuzu falan girmiyor içine. Tadı yok yani. Haşlama bir sebze yiyorsun. Böyle çok bir anlamı yok aslında.
Ayrı ayrı pişirmiş.
Değil mi?
Fasulye gibi bir şey var bak.
Haşlanmış börücü o.
Bölücü.
Haşlanmış bir şey yiyorsun yani.
Hmm, çok sıcak.
Ve pişmiş zeytin.
Ne? Nasıl?
Ve sıcak. Tripodumu almayı unutmuşum yanıma. O yüzden böyle. Kameram da çok ısındı. <laughs> Telefonda çekmek zorundayım.
Biz de çok ısındık. People still waiting otherwise.
Ya güzel, fena değil. Ama fanı değilim. Sen de öylesin muhtemelen.
Ya. Anlamsız bir birliktelik.
Hı?
Anlamsız bir birliktelik.
Bunlar mı? <laughs>
Ya mesela tajin istiyorsun herhalde. Et, bu sebzeleri alıp bir yerden üstüne koyuyorlar.
Evet evet, hiç, hiçbir harmanlama, üst üste üst üste.
Kuskus istiyorsun, bir yerden üstüne koyuyorlar.
Ondan sonra herhangi bir iç içe bir sos mos hiçbir şey yok. Dümdüz sebze işte. Sağlıklı ama.
Aynen.
Yiyelim bakalım.
<laughs> Lif.
Yağ da yok. Var mı?
Ha, etin yağı vardı sadece herhalde.
Yağ da yok.
Kabakları da böyle bir değişik. Bir saniye göstereceğim. İçi böyle sarı sarı. Ama bu şeyden olabilir ya. İçine baharat at, safran atıyorlardır ondan, tamam.
Baharattan olabilir. Aynen.
Sarı sarı. Bu niye sarı böyle diyorum ben.
Amcanınkine bal kabağı koymuşlar.
Kuskus da birkaç gün önce yemiştik. O kuskus şey, ince bulgur. İnce bulguru ıslatıyorlar, üstüne aynısı. Yani bu tajinin altında kuskus varsa kuskus diye geçiyor. Bu da tajin aynı yani. Hiçbir şey yok.
Some of this is I've got loads.
Çok sıcak.
No, this just
Sıcak.
Ama bu güzel olmuş ya yine de.
expands, doesn't it, couscous? I bet that's what we have for tea as well.
Normalde ben gittiğim her yerde çok yerim ya. Burada çok yiyemedim çünkü sıcak. <laughs> Az yiyorum. Mecburen az yiyorum. Bu durum beni biraz üzüyor. Herhalde hiç tuz isteyen yok bunlardan. Tuzlukları yok. Yani böyle tabağın içinde getirmişler ya.
<laughs> Tuzluk kavramı yok.
Hı?
Tuzluk kavramı yok herhalde.
Evet. Ben hiç görmedim bir şeylerde de.
Evet.
Restoranlarda da.
Peçete falan yok restoranlarda, var mı?
Ama ben bir yandım, bir yandım. Aklıma geldi. Şuralarım full kırmızı. Karşımda turistler var. Hep birlikte Melek bizi bir masaya oturtma gereği duydu.
Ya yok.
<laughs> Rahat rahat. Diyorlar diyor, ne yapıyor bu kız diyorlardır muhtemelen.
Kolunu bacağını gösteriyor.
Ha?
Kolunu bacağını gösteriyor.
<laughs> Ekmekle ye kızım, ekmekle ye.
Yandı.
Ha, tamam aferin.
<laughs> Ekmeğe okey. Hiçbir şeyin lezzeti yok.
Hiçbir şeyin lezzeti yok. <laughs> Yorum bu. Hiçbir şeyin lezzeti yok. Ben yemeğimi yiyeyim.
All right.
Buradan çöle gidiyoruz.
Daha çok yolumuz var.
Ha?
Daha çok yolumuz var.
Sen benimle Tayland'a falan gelsen ölürdün herhalde ya.
Çok uzun.
<laughs> Çölde çok yorulmuş.
<laughs> Daha çöle gitmedik.
It's safe enough not to cause
<laughs>
Çöl değil.
any damage something going on camera.
Biz şimdi şeye Game of Thrones falan çekildiği e, köye gittik ya.
That's what I'm thinking of.
Orada çok yorulmuş. Ayakları çok ağrımış, kıyamış. <laughs> Geçen de Majör'e giderken iki adım yol yürüdük yani, çok da değil.
İki adım mı?
İki adım, üç, üç kilometre ya. Üç kilometre nedir kızım? Ben akşamları sekiz kilometre yürüyorum. Ablam sağlığını buna borçlu.
Ablan süpermen değil.
<laughs> Biz yemeğimizi yiyelim. Melo biraz mutlu olur belki. Yemeği yedikten sonra mutsuz şu an.
Aynen. Biraz karnım doysun. Beynime